Merhabalar, hayırlı cumalar, hayırlı günler herkese arkadaşlar. Bin Çeşit Lezzet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir yemek tarifi, ana yemek tarifi hazırlayacağım. Bunun için malzemelerimi ben buraya öncesinde hazırladım, vakit kaybetmemek için. iki yüz elli gram kemiksiz göğüs etim var. dört adet lavaşım, lavaşım var, dışarıdan almış olduğum hazır lavaş kullanacağım. bir buçuk tane soğanım var küp küp doğranmış. iki üç adet yeşil biber, bir tane domates ve kızarmış patatesim var. Aynı zamanda kıştan, kış için hazırlamış olduğum domates sosum var. Şimdi öncelikle tenceremde tavuk etlerimi kavurarak başlıyorum yemeğimi yapmaya. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ almıştım. Yağım kızdıktan sonra tavuk etlerimi alıyorum. beş dakika rengi dönene kadar kavuracağım. Tavuk etlerimin rengi döndü. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Az önce de söylemiş olduğum gibi soğanım, yeşil biberim ve sarımsağımı ekliyorum. Domatesi birazdan ekleyeceğim. iki dakika kadar da soğanların kavrulmasını istiyorum. Soğanlar hafif öldükten sonra domatesleri ve baharatlarını ekleyeceğim. Soğanlarım ve biberlerim de tavuklarla birlikte bir miktar kavruldu ve yumuşadılar. Hemen üzerine baharatlarını ekliyorum. Biber, pul biber, tuz ve kekik. Ardından domateslerimi, domatesimi ekliyorum. Bir adet domatesin kabuğunu soyup küp küp doğramıştım. Onu ilave ediyorum. Bu şekilde beş dakika daha kavrulduktan sonra domatesler suyunu bırakıp daha sonra biraz çektikten sonra ocaktan alacağım. Evet sevgili arkadaşlar, iç harcımız hazırlandı. Görmüş olduğunuz gibi etimiz de sebzelerimiz de gayet güzel piştiler. Şimdi hemen ocaktan alıyorum. Sebzelerimi ocaktan aldım. Şimdi lavaşlarımı sarmaya başlayacağım. Şurada kaşar peynirim ve maydanoz dereotum var. Üzerine serpmek için. Onları kenara alıyorum. Burada da hazırlamış olduğum, kıştan hazırlamış olduğum domates sosundan bir kase kadar çıkardım ve karabiber ekledim içerisine. Biraz da yağ gezdireceğim şimdi. iki çorba kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi dikdörtgen borcamım var. Onun dibine sostan üç dört kaşık kadar alıyorum. Güzelce borcamımızın dibine yayacağım bu sosu. Şimdi iç harcımı doldurmakla başlıyorum lavaşlarımı.
Bu şekilde hem sebzesinden hem tavuğundan alıyorum. Biraz patates ilavesi yapıyorum. Bu şekilde. Ve sonrasında lavaşımı sarıyorum. Yırtılması önemli değil. Zaten fırında pişeceği için borcamıma güzelce yerleştiriyorum. İkinci lavaşıma da aynı şekilde malzemelerimi koyuyorum. Biraz patates ve sarıyorum tekrar. Lavaşlarımın hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Harika bir yemek oluyor, ana yemek oluyor inanın. Hamur açma derdi yok, krep yapma derdi yok. Bu tarifler genelde kreple yapılır. Hem elimizdeki lavaşları değerlendiriyoruz hem de zahmetsiz güzel bir yemek oluyor. Kalan patatesleri de ekliyorum ve sarıyorum. Lavaşlarımı sardım ve kabıma yerleştirdim arkadaşlar. Az önceki fırın kabım büyük geldi. O yüzden daha küçük bir borcam tepsisine yerleştirdim lavaşlarımı. Üzerine domates sosunu yayıyoruz tekrar. Bu sos hem lavaşların yumuşamasını sağlıyor hem de lezzet veriyor. Her yerini gelsin şu şekilde. Lavaşlarımızın yapımı bu kadar. Şimdi üzerlerine kaşar peyniri ve maydanoz, dereotu serptikten sonra fırına vereceğim.
Bol malzemeli, çok lezzetli bir yemek oldu. Sizler de deneyin ve düşüncelerinizi benimle paylaşın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi üzerine maydanoz ve dereotu serpiyorum. İnce ince kıymış olduğum yeşillikleri serpiyorum. Ben iki yaprak da fesleğen ekledim İçerisine yeşilliklerin. Şu an çok güzel bir kokusu var. Sizler de istediğiniz malzemeyi doğrayabilirsiniz tabii ki süslemek için. Hepsi bu kadar. Şimdi yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Üzeri çok güzel kızardı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sunumunu yapıp sizlere göstermek istiyorum içerisini. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ana yemek hazırlamış olduk. Umarım sizler de yaparsınız. Söylemiş olduğum gibi kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.